bin dokuz yüz kırk dokuz yazıydı. Genç jeolog Vadim Kolpakov, Sibirya'da bir görevdeydi. İşi bölgenin jeolojik haritasını çıkarmaktı. Görevdeyken öyle gizemli ve olağanüstü bir şeye rastladı ki, bu şey onlarca yıl sonra bile uzmanların kafasını karıştırmaya devam etti. Artık Patomski krateri olarak biliniyor olsa da bölgenin sakinleri ona Ateş Kartalı Yuvası diyordu. Bu ismi büyük olasılıkla tepede duran büyük bir kuş yuvasına benzediği için aldı. Fakat içinde sakladığı şey en şaşırtıcı ve kafa karıştırıcı keşiflerden biri olacaktı. Yani sırlarını açığa çıkaracak kadar yaklaşabilseydiniz. Yerlilere göre vahşi hayvanlar bile onun yakınlarına gitmeye korkuyor. Kolpakov ona doğru yavaş yavaş yürümeye başladı. Uzaktan gerçekten de dev bir kuş yuvasına benziyordu. Yaklaştıkça daha da büyüdü. Krater yeni görünüyordu. Aynı zamanda ıssızdı. Ağaçlar bu doğal yapının yamaçlarında yetişmiyordu ve rüzgarlar bitkilerin büyümesine yetecek kadar toprak taşımıyordu. Hayvanlara gelince görünürde hiç hayvan yoktu. Tepeye kadar tırmandı ve inanılmaz bir şey keşfetti. Öyle sıcaktı ki terin alnından akışını hissediyordu. Sanki bir yangının kaynağına yaklaşıyormuş gibiydi. İlk düşüncesi bu şeyin volkanik olduğuydu. Aşağı bakınca karşısına ortasındaki yüz yuvarlak höyük çıktı. Kraterin merkezindeki yuvarlak tümsek standart bir telefon direği yüksekliğindeydi. Böyle şeyleri volkanlarda göremezsiniz. Hatta sönmüş volkanlarda bile yoktur. Etrafta höyükle alakalı bir volkan yok. Bu kötü yerin tuhaf görünüşünü çözemeyen Kolpakov geri döndü ve herkese keşfini anlattı. Bir zamanların yerel anomalisi yakında dünya çapında bir gizem olacaktı. Tüm bilim dünyası araştırmaya ve teoriler üretmeye başladı. Birçok uzman bunun bir meteoritin işi olduğunu kabul etti. O yüzden bir meteorit çarpması bu iki höyüklü yapıyı oluşturabilir miydi diye testler yaptılar. Bulduklarına göre krater büyük ihtimalle yoğunluğu yüksek, küre şeklindeki bir cismin, sadece uzayda var olabilecek bir cismin düşmesiyle oluşmuştu. Bazı uzmanlar da uzaydan düşenin tek bir cisim değil, iki cisim olduğunu buldu. İlk meteorit dünyaya çarpınca patlayıp krateri oluşturmuştu. Sonra ikinci cisim onu takip etmişti ama ilk çarpışmadan dolayı yavaşlamıştı ve yerin derinliklerine batmıştı. Ancak diğerleri buna karşı çıktı. Meteoritlerin birbiri ardına uçamayacağını ve gezegende tam da aynı noktaya çarpamayacaklarını iddia ediyorlardı. Hala cevaplanamayan bir sürü soru olduğu için Sibirya taygasına daha fazla uzman gitti.
Onlardan biri ağaçların halkalarını araştırdı ve ağaç örnekleri topladı. Kraterin yaklaşık üç yüz yıl önce meydana geldiğini buldular. Bu bölgedeki bitki örtüsünün her zamankinden çok daha hızlı büyüdüğünü de keşfettiler. Daha iyi toprak içeriği ve bir süre boyunca daha fazla güneş ışığı alması gibi büyümeyi hızlandıran diğer etkenleri eledikten sonra yapabilecekleri tek tahmin radyasyondu. Evet, uzmanlar yüksek dozda radyasyona maruz kalınca ağaçların ve bitkilerin daha hızlı büyüdüğünü biliyordu. Ne var ki kraterde ve çevresinde radyasyon seviyesi düşüktü. Son üç yüz yıl içinde bölgede radyoaktif bir madde bulunmuş olmalıydı. Acaba bu bir uzay taşı mıydı? Benzersiz türde bir volkan mıydı? Çok teori var ama varılan bir sonuç yok. Keşif gezileri cevap arayışıyla günümüzde bile sürüyor.